Herkese merhaba. Bugün Kiwi 4325'in su giderinde sıkıntı vardı. Su püskürtmüyordu. Hanım da dedi ki ya bunu tamir edebilir misin? Ben de YouTube'da falan araştırdım. Baktım hiçbir yerde bulamadım. Şimdi servise versem bir ay, 1,5 ay beklerim en az gelmesi için. Ben de kendi başıma yapmaya çalıştım. Arkadaşlar önce elime şu hortumu aldım. Şuradan hemen çıkartılıyor ve şuradaki ufak gider var ya. Acaba bu mu tıkalıdır diye düşündüm. Şuradaki beyaz basamağa basıp şuradan ağzımı üflediğimde eğer su çıkıyorsa bu hortumda sıkıntı yok demektir. Bu güzel, iyi bir haber. Ondan sonra diğer aksamlarına geldim. Acaba dedim hani bunun su haznesinde mi sıkıntı vardı? Bunun su haznesinde, bunun temiz su haznesinde mi sıkıntı var? Bir tanesi kullanıcı şey demişti ya şurayı açık bırakın falan gibi sana saçma sapan şey yazmıştı. Bu da değil. Nerede nerede diye düşünürken arkadaşlar bunun hemen şu girişinde küçük bir tane su haznesinin olduğu yer var. Burada var ya bir kir çıktı. Hemen şurada görüyorsunuzdur. Çamur birikmiş. Tıkamış burayı ve bu da sonuçta bir gider olduğu için tıkanmış. Su orada da tahliye bypass yeri de olmadığı için. Bakın bu arada Kiwi'nin de şeyini buluyorum. Yani bir argesini de yapmış <laughs> olduk bu arada. Şurada bir bypass yeri olsaydı buradan hani tıkanı şeyler dökülme gibisinden. Bu şekilde bunu da sorunu hallederdik. Öyle yani şurayı açın. Tamam, iki tane vidası var küçük vida. İki tane vidayı açın. Şurada zaten birikmiş toz göreceksiniz, çamur gibi. Onları temizlediniz mi tekrardan su gelmiş olacak.